Ülkemizde Dodurga'mızda yapmış olduğumuz ikinci etap TOKİ'yi belediye başkanımız, ilçe başkanımızla beraber inşaatını ziyaret ettik. İnşallah en kısa zamanda müteahhit firmamızla müteahhit firmamızla tamamlayıp yılbaşından sonra hak sahiplerine teslimiyeti yapacağız, değil mi?
Evet. Evet.
Ne aşamadayız şu anda şey olarak?
Vekilim resmi olarak %60 civarındayız.
Evet.
Ama biz yani bu sene burayı 3-4 ay içerisinde kışa girmeden teslim edeceğiz.
İnşallah.
Hedefimiz o.
İnşallah.
Zaten Şubat'ta başladık.
Evet.
Yani, evet, 100 tanesi 2 artı 1, 60 tanesi 3 artı 1.
1, 2 artı 1. 3 artı 1. Sosyal tesis bir şey var mı camiye merkezimize?
Camimiz var, ticaret merkezi var.
Evet. İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Evet, rica ederim.
Gelişiniz açısından. Belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza da işleri takip ettiği için teşekkür ediyoruz.
Vekilim, sağ olun. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Yani
Evet. Oldu. Kolay gelsin.
sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler. Şöyle geçelim. Türkiye Kömür İşletmeleri tarafından yapılan ve bir dönem kullanılan yüzme havuzu ve sosyal tesisleri Dodurga Belediye Başkanımızın gayretleriyle Dodurga'mıza kazandırdık. İnşallah burayı Gençlik ve Spor Bakanlığımız da yeniden yapacak. Dodurgalımızın, Çorumlu'nun hizmetine sunacak. Gerçekten Çorum'da eşi nadir rastlanan bir tesis olacak. Şimdi bu eski haliyle buradayız ama inşallah birkaç yıl içerisinde, bir yıl sonunda buraya geldiğimizde yeni haliyle de hizmete sunacağız.
İnşallah.
İnşallah Dodurga'mıza hayırlı olur burası da.
İnşallah.
Dodurga Belediye'mizin düğün salonu ve düğünler için yemek ve mevlütlerde yemek vermek için de yapmış olduğu PTK'dan tahsis ettirdiğimiz sinema binası ve müştemilatı. Burasını düğünlerde düğün salonu olarak, kapalı düğün salonu olarak kullanacağız. Burasını da yemekhane olarak kullanacağız. Bu meydanı da yaz düğünleri için güzel bir düzenleme başkanımıza gerçekten çok önemli bir hizmet olacak. İnşallah Dodurga'mız daha güzel, daha iyi hizmetlere layık olacak başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olun.